Uzaktan golünü seyredebilirsiniz. Dedim. Uzaktan dedim
Ahmet benden de topu almak istiyorum.
Genç yetenek Abdullah Ayan.
Tabii takip edebilirse kamera.
Bu ne ya?
Uzaktan dedim gol yersek dedim 10 tane vursun dedim. Jump bir tanesi girerse göz göze gelelim.
Yazdım hocam.
Abi biraz yavaş yap lütfen hareketleri, göremiyoruz.
Cüneyt uzaktan vuracakmış da 3 tane 4 tane atacakmış Halil abi bak.
Annemin de
İmkansız ya.
Daha görüyorsun değil mi?
Bana kaçtı top ya. Bu ne?
Bana
Dünya sonu gibi bir şey. Halil abinin uzaktan golleri.
uzaktan ya bak.
Dünya sonu gibi bir şey.
Ya şimdi bana çarpar gel ona bir şey diye.
Allah nazardan saklasın.
Şu demin yaptığın bir arkadan bir önden vuruşları yapar mısın Apo abi?
Apo var ya hem sektiriyor hem duvar pası yapıyor
<laughs>
Merak etme.
hala.
Bu hareketleri var zaten 50 tane top oynadı.
Onlar nerede ya? Ali Osman Reis var nerede?
Bu sayede voleybolcu kişiliğini de öğrenmiş olduk Apo abi.
Hadi.
Bir maç ya. Ya hocam bunlar bana çok eşyalar onlar dedi ya.
Vallahi sizde. Bundan haberi sizde.
Niye?
Onlar arası çıkmamıştır bir ara ya.
Bana.